Herkese selam arkadaşlar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de böyle kendi bahçemden topladığımız kayısılarla kayısı reçeli yapacağım. Nasıl yapılır şimdi sizlere göstereceğim arkadaşlar. Kayısılarımızı önce böyle çekirdeklerinden ayırıyoruz. Böyle dilimliyoruz küçük parçalara. Organik kendi bahçemizin kayısıları arkadaşlar. Ağaçtan toplayıp yemesinin ayrı bir tadı olur. Şöyle ikiye ayırıyoruz. Ayırdıklarımızı da bu şekilde dörde bölüyoruz arkadaşlar. Ben böyle kayısılarımızı akşamdan hazırlayacağım. Üstüne de şekerini dökeceğim. Sabahında kalkıp bunu güzel kaynatacağım arkadaşlar. Aşama aşama kaynamasını nasıl yaptığımı da sizlere video çekip göstereceğim. Ben böyle bunları gündüzden topladık biz. Temiz yıkadım. Şimdi de böyle hazırlıyorum. Ağaçlarda daha çok vardı da kuşlar yedi. Kuşlar. Bizden çok kuşlar yedi kayısıları.
Evet arkadaşlar, akşamdan doğradığım kayısılarımı şekere koydum. Kayısılarım böyle gördüğünüz gibi suyu çıkmış. Şimdi bunu ocağıma koydum. Altını yakıyorum. Böyle harlı ateşte kaynamaya bırakacağım arkadaşlar. Şöyle suyunu da göstereyim size. Su falan koymadım. Böyle kendi suyunu bıraktı kayısılarla şeker birleşince. Yaklaşık bir saat kaynama süresi var arkadaşlar. Ondan sonra kıvamına bakarak ayarlayacağım. Yine kaynayıp kaynamaması gerektiğini sizlere söyleyeceğim. Şu an kayısımızın, reçelimizin kıvamı bu. Akşamdan koydum şekeri. Böyle suyunu bırakmış. Evet arkadaşlar, kayısımızı öyle çekirdeğinden ayırdım, doğradım. Şimdi tenceremize önce böyle kat kat biraz kayısı koyacağım. Kayısım 4,5 kilo. Bir kat kayısı, bir kat da böyle şeker serpeceğim. 4,5 kilo kayısı, 4,5 da toz şeker koyacağım arkadaşlar.
Biraz daha dökeyim. Tamam. 4,5 kilo kayısıya 4,5 kilo toz şeker koydum arkadaşlar. Biraz daha koyayım. Şekerim benim 5 kiloydu. 1 kilodan biraz az ayırdım. Şimdi bu sabaha kadar böyle kayısımız ıslanacak. Ağzını kapatacağım. Sabaha kadar böyle bekleyecek. Sabahına da kaynamaya alacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, reçelim kaynamaya başladıktan sonra böyle ocağın küçük gözüne kısık ateşe aldım. Gördüğünüz böyle köpüklendi gördüğünüz gibi. Bu köpüklerin sinmesi için biz ne yapıyoruz? Şöyle bir yemek kaşığı kadar tereyağı kullanıyorum. Köpükleri sinsin. Köpüğünü almaya gerek yok. Yarım saat kaynadı reçelim. Bir yarım saatte böyle kaynadıktan sonra reçelimizi kavanozlara kaynar kaynar dolduracağız. Ve ben burada biraz da limon tuzu kullanacağım arkadaşlar.
Şöyle gördüğünüz gibi bir tatlı kaşığı limon tuzu kullanıyorum. Tabii siz varsa limon da kullanabilirsiniz. Limon tuzunu kullanmamızın sebebi de reçelimiz şekerlememesi. Limon tuzu şekerlemeyi önlüyor. Kısık ateşte böyle kıvamını almasını bekliyoruz. 30 dakika kaynadı. Bir 30 dakika daha kaynarsa reçelimiz tamamdır arkadaşlar. Birazdan bu gördüğünüz köpüğü sinecek tereyağı sayesinde. Köpüğünü hiç almamıza gerek yok, uğraşmamıza gerek yok. Tereyağı kullandık mı hem güzel bir aroma elde ederiz hem de köpüğünden kurtuluruz. Sizler de reçelinizi yaparken ilk önce harlı ateşe koyarsınız. Kaynamaya başladığı zaman kısık ateşte reçelinizi yaparsınız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi köpüğü azaldı. Bazen ben böyle kayısı reçeli yaparken çekirdeklerini de kırıp içini ilave ediyorum ama bu sefer yaparken biraz işlerim yoğun olduğu için çekirdekleriyle uğraşamadım. Sizler içine katabilirsiniz.
4 kilo kayısı, 4 kilo da şeker kullandım başa baş. Kaynama süremiz 30 dakika, kaynayıncaya kadar böyle kaynadı. 30 dakikadan sonra yağı ve limon tuzunu ilave ettim arkadaşlar. Bir 30 dakika daha kaynatacağım. Ondan sonra kıvamını kontrol ettikten sonra kavanozlarıma dolduracağım. Bak, gördüğünüz gibi köpük diye bir şey kalmadı. Tereyağı bunun köpüğünü önledi. Şimdi böyle bir 30 dakika daha kaynasın. Evet arkadaşlar, şöyle biraz denemek için ben reçelimizden dolaba koyacağım. Soğusun bakalım kıvamı olmuş mu? Dolapta birazcık soğusun. Çok güzel görünüyor reçel. Evet arkadaşlar, reçelimizin kıvamını şöyle gösterelim. Çok güzel. Gayet istediğim kıvamı elde ettim. Böyle. Şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Başlıyorum kayısı reçelimizi doldurmaya. Bismillahirrahmanirrahim.
Böyle birer kiloluk kavanozlarımıza dolduruyoruz. Ağzını böyle temizledikten sonra kapaklarını açıyoruz. Şöyle doldurduktan sonra kenarına dökülenleri bezle temizliyorum. İleri geri yaparaktan iyice sıkıyoruz. Şimdi böyle kıvamı size biraz duru gelebilir ama soğudukça kıvamı yoğunlaşacak arkadaşlar. Kaynar kaynar olduğu için böyle.
Reçelimiz bayağı bereketli. Kalanını böyle küçük kavanozlara koyuyorum.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Gördüğünüz gibi reçellerimizi yaptık. Allah ağız tadıyla yemeği nasip etsin. Başka videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.